Benzin alalım bir. Karnımızı doyuralım. Venom RR Motovlog kanalından herkese merhaba. Şimdi size çok süper bir şey göstereceğim. Ve ardından da YouTube'la ilgili bir şeyler paylaşacağım. Yavaş yavaş. Bugün işte böyle bir hava var. Biraz geciktim. Lastiğimi değiştirmem gerekti. Yeni lastik taktılar. Rosso 2 vardı. Altas mı, Atlas mı? İnince lastiğin markasını gösteririm yakından. Valla şimdi diyeceksin Rosso 2'den daha iyi olur mu amına koyayım? Ama öyle gibi geldi ya, bilmiyorum. Yani lastiği taktığımdan beri en ufak böyle bir hani kayma hissiyatı yok. Size ne göstereceğim bak şimdi. Pulsarlarda fark ettiğim, tabi diğer motorlarda da yaparsın büyük ihtimal. Başkalarının motorunu çok kullanan birisi değilim. Bir kere kullandım işte, onu da izlediniz. Bak 2'ye attım. Gördün mü? <laughs> Abi düşürürken debriyaj kullanacaksın. O kesin. Bir kere düşürürken denedim de acayip bir ses geliyor. Ça çut bir şeyler geliyor böyle. Korkuyorsun amına koyayım. Bir daha <laughs> yaparsam zinciri takımı taklavatı elimize alırız falan diye düşünüyorsun. Yapmayın abi. Düşürürken yapmayın ama yükseltirken yapabilirsin bak. Giderken kayıtta mıyız lan? Ha. Giderken gaz veriyorsun, tak kapatıyorsun, hemen o arada vites atıyorsun. Tık tık abi. Çok hızlı bir şekilde yapacaksın. Yavaş yaparsan bu sefer böyle zorla geçmiş gibi bir görüntü oluyor. Yani sonra o da canını yakabilir. Hızlı yapacaksın abi. Tık tık. Bak şimdi. 2'den sonra yapıyorum ama bak. 1'e 2'ye attım.
İkiye attıktan sonra vites değiştirme aralıkları çok düşüyor. Bunun yüz sayesinde yani bunu yapabilirsin. Çok bir zararının olduğunu düşünmüyorum. Bu iyi yani. Yani çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama düşürürken sakın yapma. Sakın. Sakın yapma onu. O eline alabilirsin bir şeyleri. İşte bak, geç kaldığında böyle geçmeme gibi bir şey oluyor. Bir daha kapat, bir daha at amına koyayım. Öyle. Biraz yavaşlayalım. Anlatacağım daha çok şey var size. Geçen hafta YouTube'da bir Amerika'da arkadaşlardan birisi bir video yayınlıyor. Böyle dini küçümseme vesaire böyle bir anlamda olan bir video. Dini bir şeyler söylüyor herif. Neyse. Daha sonrasında da o videoda çıkan bir Coca-Cola veya işte ne bileyim büyük firmaların Toyota vesaire reklamları çıkmış. Bu reklamları gazetecinin birisi bu tarz şeyleri gördüklerinde hemen resimliyorlar abi. Reklam şirketine gönderiyorlar. Gönderdikten sonra da ne yapıyor? Şirket diyor ki ulan diyor YouTube'a bak. Reklamı ne biçim şeyler de paylaşıyor. Ulan insanlar yanlış düşünür falan deyip reklamını çekiyor abi. Bu arada lastiği de test ediyoruz abi. Lastik çok iyi amına koyayım. Ciddiyim, çok iyi. Lastik güzel. He, reklamlarını çekiyor. Çekince de reklam gelirleri düşüyor. Sanırım, bilmiyorum, ben de onların yalancısıyım. %97 gibi bir şey düşürüyorlarmış. Düşürmüşler. Yani o kadarlık bir geliri Coca-Cola ve diğer birkaç büyük firma götürüyormuş abi.
Öyle. Yani sonuçta ben reklam gelirlerine bel bağlamış birisi olmadığım için benim amacım farklı şekilde. Yani benim bir amacım farklı. Benim oradan arkadaş edinmek, çevre edinmek, insanlar tanımak, yeni insanlar tanımak. Beni dinleyen, beni dinlemeyi seven insanları toplamak, dost edinmek. Bunlar abi, oradan kazandığım para hiçbir şey amına koyayım. Ben zaten çalışıyorum. Güzel bir işim var. Kendi işimden paramı kazanıyorum. Ben bunu zevk için yapıyorum. Ve ben buraya geldiğimde hiç arkadaşım yoktu. Bunun sayesinde bir ton arkadaşım oldu. Çevre illerde de bir ton arkadaşım oldu. Çok güzel bir şey bu. Yani sizlerle bir şey paylaşmak, yani beni size bir şey anlatmamı istemeniz falan, bunlar çok süper şeyler abi. Ben reklam parasıyla iş yapmadığım için sıkıntı olmuyor benim için ya. Evet, burası benim işim. İş yerime geldim kardeş. O zaman ananı sikeyim. Taşa bir daha lastiği patlatacağız amına koyayım. Öyle. Ben reklam gelirlerine bel bağlamadığım için beni siklemedi abi. Anlayacaksın. Bir haftadır da reklam şeyleri düşmüş yani. Reklam paylaşılmıyormuş. Bazı şeylerde her videoda paylaşılmıyormuş. Çok da sikimde yani. Reklamlar benim için önemli değil. Benim için önemli yeni arkadaşlar tanımam, yeni insanlar tanımam, çevremin daha genişlenmesi vesaire. Bunlar güzel şeyler abi. Onun dışında gerisi fasafiso. YouTube kanalı açacak arkadaşlara da bu şekilde bilgi vermiş gibi bir şey olduk. Evet abi, yeni taktığım lastiğe bak. Neymiş? Anlas. Anlas'ın modeli yazıyor mu amına koyayım? Yazı. NR32 diye geçiyor abi. Bu lastik 130'luk lastik. Gerçekten müthiş. Az önce gördünüz ne kadar yattım amına koyayım. Öyle işte. İşe geldim. Hadi kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Bum.